Fakirhane'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün on dokuz Şubat Salı, Karadeniz'de beşincisi düzenlenen kitap fuarındayız. Kafka Okur'un standındayız. Aslı Hanım var yanımızda. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun, siz?
Biz de iyiyiz. Teşekkür ederiz.
Üçüncü kez bulunuyorum. Bir yıl geldik. O zaman çok daha yoğun değilmiş. Belediyeler ve okullar araç getirmiyor. Geçen sene yoğun olmayacak diyerek geldik ama geçen sene çok yoğundu ve biz çok memnun kaldık.
İlk defa mı geldiniz yoksa dört senedir burada mısınız?
Biz iki yıldır katılıyoruz ama ben ilk defa geldim bu sene. Bu sene gene çok memnunuz. Yoğunluk çok güzel. Özellikle Kafka'ya yani. Hani belki bilindiği için bilmiyorum. Ama standımız önü hep dolu.
Kafka Okur şu an e, takip etmeyenler için tam olarak nasıl bir dergidir?
Bizim logomuzda da olduğu gibi ben edebiyattan ibaretim diyor. Tamamen edebiyat içerikli bir dergi. Siyaset yok, din yok. Sadece edebiyat. Promosyon ürünleri de var. Onlar daha çok rağbet görüyor. Defterler, rozetler.
Şu an e, ben tam olarak seriyi tamamlamadım. Birkaç tane eksiğim var ama sizin büyük ihtimalle tamamlamışsınızdır. Bu gerçekten en çok beğendiğim dergiydi dediğiniz hangisiydi?
Ee, Cahit Zarifoğlu'nun dergisi, beğendiğim bir dergi ve Nazım Hikmet. İkisini çok beğendim. Hepsini beğeniyorum ama e, özellikle Cahit Zarifoğlu'ndan çok zevk aldım. Çünkü daha önce bu kadar tanımıyordum. Biyografisi beni çok etkiledi açıkçası.
Bizimle röportaj gerçekleştirdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, şimdi yanımızda Eren ve Yaren var. Onlara da birkaç soru sormak istiyorum. Bu kadar kitap ve bu kadar yayın evi olması sizi etkiliyor mu olumlu ya da olumsuz yönde?
Evet, çok kitap olduğu için karar veremiyorum. Tabii ki beğendiğim kitaplar var.
Yaren Hanım'a teşekkür ediyoruz. Şimdi Eren Bey'e soru yönelteceğiz. Siz çok kitap okuyan birisiniz. Bunu biliyoruz.
Doğrudur, ben çok kitap okurum.
Benim en sevdiğim kitap Madonna, biliyorsun. Madonna'nın aşk hayatını anlatan Kürk Mantolu Madonna.
Tabii kür, Kürklü Madonna, evet.
Tabii. Oğuz Atay Tutunamayanlar da metrobüsteki insanları anlatıyor.
Evet evet. Yani cidden o dere tutunmak cidden zor.
Evet, özellikle Sait Faik'in Abası Yanık kitabı.
Evet, Sait Faik'in Abası Yanık kitabını da çok severim. Güzel bir eser.
Karadenizli olarak, bir Rizeli olarak kitap fuarının Samsun olması senin için nasıl bir duygu?
Rize'de olsaydı daha iyi olurdu tabii.
Evet, tahmin edebiliyorum.
Samsun'da olması işte Samsun'da yaşayanlar için tabii ki güzel bir şey. Bazı yazarlar geliyor imza atmaya falan. Hoş şeyler.
Eren Bey'e de teşekkür ediyoruz. Ee, çok uzaklaşmadan hemen Nisa Hanım. Nisa Hanım. Nisa Hanım. Çıkışta ödül veriyoruz röportaj yapanlar. Ee, yanımızda Nisa var, ona da soru soracağız. Sen peki kitap fuarı hakkında ne düşünüyorsun?
Çok kalabalık.
Şu an arkası bomboş ama kalabalık diyelim. Şu,
Kalabalıktı.
Kalabalıktı. Yaklaşık bir iki bin beş yüz kişi falan gittiği için. Ee, şaka bir yana kitapları nasıl buldun? Yani kitap seçiminde zorlanıyor musun bu kadar yayın evinin arasında? Teşekkürler.
Neslihan, TÜYAP'ta olmak nasıl bir his senin için?
Ya bayağı güzel. Ben zaten TÜYAP'ı çok seviyorum. Karadeniz'de de beş defa yapıldı yani. Her yapıldığında geliyorum. Çok güzel burada kitaplar falan. Bütün okullar birleşiyor. Ee, daha çok küçük çocuklar için daha iyi oluyor aslında. Bizim okulumuz için de daha iyi oldu. Yani inşallah tekrardan gelir.
Kitap okuma alışkanlığın var mı?
Yani aslında pek kitap okumayı <laughs> sevmem ama saran kitapları tabii okuyorum. Böyle karantina öyle serili kitapları okuyorum yani.
Geçen yıl da buradayım dedin, değil mi?
Evet.
Bu yılla geçen yılı kıyaslasan yoğunluk farkı var mı?
Biz zaten geç geldik aslında buraya. Geçen sene de bayağı doluydu. Şimdi de dolu aslında. Hep e, her sene bayağı kalabalık oldu. Daha, hatta daha fazla artıyor. Daha güzel yani.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Şey değil.
Yapı Kredi Yayınları'nın önündeyiz. Zaten burası benim sevdiğim bir yer. Burada da Furkan abi var. Bize yardımcı olmak istedi. Teşekkür ederiz kendisine. Ona fuarla ilgili bir iki soru soracağım. Furkan abi, fuarla ilgili ne düşünüyorsun?
Fuar, Samsun'da bir fuarın gelmesi insanlar bir kalabalık oluşturuyor. Bir kitaba ilgi artıyor. İnsanlar kitap alışveriyor. Hani herkes her alan okumaz ama yine de bir kitapla haşır neşir olmak güzeldir. Hani insan ufkunu biraz daha açar. Biraz daha bir dinlenme alanı, farklı bir aktivite olarak güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum fuarın.
İnsanların kitaplara ilgi alakası nasıl? Yani nasıl talepler geliyor?
Kitaplara ilgi öncelikle hani kapak satışı bizde çok vardır. Özellikle Yapı Kredi'de kapaklarımız çok güzel değildir. O manada eksiyiz ama genellikle kapağa göre insanların çoğu şu şekilde kitabı eline alır, şöyle yapar, geçer. Hani bu şekilde bir ilgi var. İnce kitapları daha çok satıyoruz. Fiyatla ilgili bir durum muhtemelen. Bu şekilde bir genel ilgi söyleyebilirim.
Yapı Kredi Yayınları'na ve Furkan abiye de teşekkür ediyoruz.
Dışından buraya geldin Utku. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasıl bir his TÜYAP kitap fuarında olmak?
Aa, çok güzel yani, kitaplar çok ucuz ve güzel yani. İl dışından geldik hem de. Güzel yani burada olmak.
Çok uzunsun, biraz çömelir misin? <laughs> Çok uzunsun, biraz çömelir misin? Kitap aldın mı?
Evet, bir sürü kitap aldım okumak için.
Ne aldın? Birkaç tanesini bize önerebilir misin?
Bir tane oyun serisinin kitabı olan Witcher'ın kitabını aldım şöyle. Güzel yani.
Biraz yaklaştır şöyle. Heh.
Bir anime hayranı olduğum için böyle anime şeyleri aldım böyle. Böyle Naruto'nun şeyini aldım.
TÜYAP'ın e, Samsun'da gerçekleştirilmesi hakkında ne düşünüyorsun? Yani şu an Samsun'da olması hakkında.
Bence güzel bir şey çünkü yani Karadeniz'in ortak bölgesi olduğunu düşünüyorum.
Çok kitap okuyor musundur?
Evet, kitap okumaya yeni başladım sayılır. Yani alışkanlık kazanmaya çalışıyorum.
Kazan. Güzel bir şey.
Evet,
<laughs> Buradan <laughs> önerim. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
önemli değil.
Evet, burada gezerken iki tane kardeşimiz bizim yaptığımız şeyi merak etti. Şimdi onları da soracağız. Ee, Atakent Ortaokulu'na gidiyorsunuz. Ee, birinin adı Berkay, senin adın ne?
Muhammed.
Evet, adaşım var. İlk önce onunla başlamak istiyorum. Torpil tabii ki. Ee, kitap fuarının Samsun'da olması hakkında ne düşünüyorsun?
Güzel bir şey. Bulamadığım kitapları burada buluyorum. Test kitapları aldım.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
sekiz.
Sınava hazırlanıyorsun, lise sınavına.
Evet.
İyi oluyor mu peki kitap almak?
Ya ben normalde fazla çalışkan bir öğrenci değilim. Ya sadece L G S'ye hazırlık olarak aldım test kitap.
Sen peki kitap alabildin mi?
Evet, aldım.
Hangi kitapları aldın? Ve tavsiye ettiğin kitap var mı buradaki izleyicilerimize?
Müba yayınları, bankaları falan var. Baya güzel.
Sen de lise sınavına hazırlanıyorsun. Peki yayınları beğendin mi lise sınavı için?
Evet, güzel. Fiyatları da uygun.
Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Şu an Kaşna yayınlarındayız. Sena Camcı ile birlikteyiz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Teşekkür ederiz. Kitap hakkında görüşlerinizi alabilir miyim?
TÜYAP güzel. Sene biraz sıkıntılı ama geçen sene daha yoğun, dışında güzel.
Size biz lise öğrencilerine önerebileceğiniz bir kitap var mı?
Olmaz mı zaten? Direkt göstereyim. <laughs> Lise öğrencileri için önerebileceğimiz ilk kitap.
İçi tam olarak bizi nasıl etkiliyor?
Sınav motivasyonu veriyor. Sınav kaygılarını azaltıyor. Bir de doğru çalışmayı öğretiyor diyebilirim.
Şu kitap benim okuyup çok beğendiğim, biraz yaklaştırırsam.
Bir kitap ve bu kitapta bir enteresanlık var. Bunu izleyicilerimize anlatabilir misiniz?
Anlatabilirim. Bu kitap normalde kitabın düz hali bu şekilde ama kitabı böyle okuyorsunuz.
Yaklaş.
Bunun sebebi de şu, kitap ön yargılarla alakalı. Biz de insanlardaki ön yargıyı kırmak için kitabı ters bastık. Çünkü siz kitabı böyle okurken insanlar size kitabı okumadığınızı söyleyecekler. Siz de onlara bu şekilde bir ön yargı dersi vermiş olacaksınız.
Önyargılarımızı konu alan, e, zaten kitabın içi de aynı şekilde önyargı.
Teşekkürler, sizi seviyoruz.
Teşekkürler, sizi seviyorum.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Evet, şimdi yanımızda Mat Yayınlarından Kan abi var. Kendisi bizim ona soru teklifimizi kırmadı. Teşekkür ediyoruz. Kitap fuarında insanların kitaplara ilgileri nasıl?
Kitap fuarında biraz daha dışarıya nazaran kitaplar biraz daha uygun olduğu için e, talep biraz daha yoğun oluyor. Özellikle öğrenciler kısmında biraz daha uyguna vermeye çalışıyoruz biz zaten. Mesela sayısal öğrenciler için farklı tekliflerimiz var. Eşit ağırlık öğrenciler için farklı tekliflerimiz var.
İnsanların talepleri nasıl? Yani daha çok hangi kitapları tercih ediyorlar?
Daha çok matematik ağırlıklı tarz.
Ülkenin matematik sıkıntısı var zaten.
Evet, ülkemizde biliyorsun matematik sıkıntısı olduğundan dolayı. Buna yönelik olarak biz de yeni nesil sorulara ağırlık vermeye çalışıyoruz zaten. Özellikle şu kitabımızı ben daha çok şu an çok fazla tavsiye ediyorum. Ben bunun ön tarafı matematik, arkası geometri şeklinde dizayn edildi.
Hmm.
İçindeki soruların mesela tamamı yeni nesil özgün soru şeklinde hazırlandı.
Hı hı.
Özellikle en çok revaçta olan kitabımız bu şu anda.
Bize teşekkür ediyoruz bize röportaj yaptığınız için.
<laughs> Kültür yayıncılığındayız. Hüseyin Çoban yanımızda. Nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Geleneksel Yap Kitap Fuarı'na devam ediyoruz. Katılım her geçen sene daha yoğun oluyor. Bu herhalde sanırım bu şekilde devam edecek. İlimizi faydalı buluyor.
Test kitapları yoğunluk.
Kaynak yardımcı kitaplar.
Kaynak. Öğrenciler üzerinden gidelim.
Özel.
Öğrencilere kaynağı neden?
Neden? Yardımcı kaynak kitaplar bizim işimiz. Yardımcı kaynak kitapları öğrencilerimize faydalı olacak şekilde biz bu fuarlarda tanıtım ve verebileceğimiz en iyi şartlarla, ekonomik şartlarla vermeye çalışıyoruz.
Normalde sattığınız fiyatla buradaki fiyat arasında ne kadar bir fark var?
Burada kar marjı çok düşük. Amaç tanıtım burada. Yapabileceğimiz kadar indirim yapıyoruz.
Eğitimciydiniz. <laughs> Öğrencilere ne söylemek istersiniz?
Alışma, özgüven, işte herkesin motivasyon, kat problemi işte.
Bunlar her öğrencinin kendine tarz ama çalışmaktan geçiyor her şey.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tamam, size de başarılar.
Teşekkürler. Şu an Limit yayınlarındayız. Ali Hayla ile birlikteyiz. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Katü'de hukuk okuyorsun.
Evet.
Nasıl kazandın diyelim.
Şöyle diyeyim, lisem çok kötüydü benim. iki yüz doksan puanla liseye girdim. Dedim ki herkes yapamazsın falan diyor ya. Ben dedim yaparım. Çünkü çok inatçı bir insanım normalde. Yaparımdan bir girdim. Başladığım zamanlar çok zor olmuştu. Ama şunu inanıyorum ben. Bir insanın yapacağım dediği zaman böyle yapamayacağı bir şey yoktu. O yüzden inat ettim. on birinci sınıfta bir başlamıştım çalışmaya. O tempoyla ilerledim ilerledim ve bu şu an geldim yani.
Nasıl hazırlandın? Kendini nasıl kesinlikle hukuka hazırladın diyeyim.
Ben ilk önce aklımda hukuk yoktu. Sadece böyle üniversitede iyi bir yer kazanmak istiyordum ve sadece iyi bir e, sıralama yapmak istiyordum. O şeyle gittim işte, hukukla çıkmadım direkt olaya. Amacım sınavda iyi bir sıralama yapmaktı. Sonra sıralama yapacağım zaman işte puanım yükseldiği zaman dedim ki mesleklere bakın. İşte bir sayısal mezunuyum ben normalde. E, doktorlarla muhabbet etmiştim. Normal bir avukatların olduğu bir yere girmiştim. İşte adliyeyi gezdim. Adliyede bir davaya girdim. O davaya girdiğim zaman tamam dedim ya ben hukukçu olurum. Ondan sonra geldi yani. Bir anda olan bir şey değil. Zamanla bir mesleklerle ilgili bilgi topladım. O şekilde ilerledim.
Hukuk okumak isteyen bir öğrenciye ne der?
Gerçekten seviyorsa gelmesi lazım. Yani herkes ben hukuk istiyorum, hukuk istiyorum diyor ama hukuk artık çok zor bir alana geldi. Çünkü çok mezunu var, çok avukat var. Bunların önüne geçmen lazım. Bu da sevmekle oluyor. Kendini geliştirecek, araştırmayı seven ve gerçekten böyle o mesleği isteyerek gelmek isteyenler gelsin. Yani, yani sözde hukuk istiyorum olmuyor.
Zorlanıyor mu?
Ya illa ki zorlanıyoruz çünkü öyle aslında hukuk zor değil. Bir kendim zorlanıyorum. Şöyle bir şey. Vize haftalarına yaklaşırken ders çalışıyoruz. İşte öteki zamanlarda düzenli ders çalışmadığım için sayfalar birikiyor. Bir de lisedeki gibi on yirmi sayfa değil, bu sefer iki yüz üç yüz sayfa olduğu için zorlanıyoruz ama o bölümden kaynaklı değil, bizden kaynaklı. Yani iki üç haftaya kadar kütüphanelere uğramıyoruz. iki üç hafta kaldığı zaman kütüphanede sabahlamalar falan.
Peki ben bahsedelim. Şu an TÜYAP'tasın. Nasıl bir his burada olmak?
Ben normal sosyal medyada bu işi yapıyordum. Sonra belirli bir kitleye ulaştım ve bu kitleyi TÜYAP'larla ilk tanıdım ve çok hoşuma gitti. Çünkü biri tarafından düşünülmek, biri tarafından ilgi görmek çok güzel bir şey. Mesleğim için de bunu yararlı olacağını düşünüyorum. Çünkü avukatlık istiyorum. Ne kadar çok tanırsan o kadar çok dava alırsın. İkisini paralel götürüyorum. Bir yandan eğleniyorum, geliyorum kafa dağıtıyorum. Burada muhabbet, sohbet. Bir yandan da derslerimi götürüyorum.
Peki yoğunluk nasıl burada senin gözünde?
Yani bütün TÜYAP'lara gittim. Samsun TÜYAP benim geçen sene de gelmiştim. Geçen sene göre daha yoğun. Çünkü şehir artık alışıyor. beşinci, altıncı olduk. Yani bir büyük şehir, bir İstanbul kadar değil ama Samsun'a göre bence çok güzel bir yoğunluk var.
Son olarak Huriye Süer Anadolu Lisesi öğrencilerine ne söylemek istersin?
Ben diyorum, kendi lisemde de bunu yaptım. Bir insanın isteyip de yapamayacağı bir şey yok. Gerçekten istediğiniz bir şeyi illaki bir yol bulup yapıyorsunuz. Bence hedefinizden vazgeçmeyin derim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Hangi okuldan?
Adnan Ölmez.
Adnan Ölmez, Arda ve Can var şu an yanımda. Yaklaş böyle. <laughs> Nasıl bir his burada olmak?
Çok güzel bir duygu. Değişik. Değişik yani bulacak kitap arasında olmak.
Kitap aldınız mı kendinize? Ne aldın?
Ee, kuşlar da gitti. Yaşar Kemal.
Kitabın konusunu biliyor musun? Yani öneri üzerine mi aldın yoksa hoşuna gittiği için mi?
Hayır. Öneri üzerine aldım ve yazarı ben bir tane aldım.
Sen?
Öneri üzerine aldım. İlk defa okuyacağım bu yazarı.
Kitap okuyor musunuz?
Evet.
Çok seviyor musunuz?
Sayılmaz.
Sayılmaz.
Benim için sayılmaz.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Yanımızda sunucumuz Zeren var. Röportajlar hakkında ne düşünüyorsun?
Yayıncıların bize karşı şu an bir ilgisi var. Hani reddetmiyorlar bizi. Ve bu güzel bir şey. Emeğe saygı diyormuşum. <laughs>
Evet, teşekkür ederiz.
Bugün Huriye Süer Anadolu Lisesi olarak TÜYAP Kitap Fuarı'ndaydık. Bize burada olma imkanını sağladıkları için okul yöneticilerimize ve burada bizimle röportaj gerçekleştiren öğrenciler ve yayıncılıklara çok teşekkür ediyoruz. Fakirhane'nin bu bölüm sonuna geliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.